Allah ile sohbet vardır. Kendisini yaratan Rabbi ile sohbet. Bir tek bunu bile düşünmek, anlamak. Buna beraber hep söylüyorum. Beni yaratan Rabbim demedikçe Rabbini tanıyamazsın, Allah'ı tanıyamazsın. Beni yaratan Rabbim dediğinde her zerren bunu hissetmelidir. Seni yaratan, kendinden sana varlık veren, hayat veren Rabbim. Benim Rabbim, beni yaratan Rabbim demedikçe Allah'ı tanıyamazsın, namaz kılarken huzura çıkamazsın. Miraca çıkamazsın, miraç yoktur. Onun için Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsun. Rab ismiyle onu zikrediyorsun. Aynı şekilde Rabbinin ismiyle oku. Rabbinin ismi, Allah'ın ismiyle oku demedi. Hiç kimsenin aklı, idraki, gönlü Allah'ı anlamaya yetmez. Rabbini anlaması gerekir. Ne zaman Rabbini anladı, oradan Allah ona perdeyi aralar, alemlerin Rabbini bu sefer müşahede eder. Önce kendi Rabbini. Müşahedesi aynı müşahededir. O değişmiyor. Yani önce biraz görür, sonra bütün alemlerden müşahede eder, görür, sonra Allah'ın cemalini müşahede eder. Evet. Hepimiz bu aleme ait olmadığımıza iman ediyor muyuz? Ediyoruz. Allah öyle buyurmuş. Buna beraber diğer tarafa gidenler için Allah buyuruyor. Ne kadar kaldınız? Biri bir gün diyor, öteki günün bir kısmı kadar diyor. En makul olanı pek az kaldınız diyor. Pek az. Dünya hayatı onlara bir gün gibi geliyor. Yarım gün gibi geliyor. Geriye dönüp baktığında bu böyledir. Perde açılınca, hakikat tecelli edince bu vehmi alem o kadar kısa ve o kadar basittir. Eğer biri kendini bu aleme ait görmezse, Allah'ın huzurunda duranlar öyledir. Kendini bu aleme ait görmüyor zaten. Bu alemle o alemi birleştirmiştir zaten. Oradan buraya bakıyor. Bakarken ikisine birden bakıyor. Burada yabancı gibidir. Yabancı.
Yabancı bir yere gelmiş, aleme gelmiş. Topraktan bir alem, daha önce nurdan bir alemdeydi. Orada uçup geziyordu. Her gün Rabbi ile muhatap oluyordu. Rabbinin tecellisiyle karşı karşıya geliyordu. Her seferinde Rabbi ona farklı farklı tecelli edip kendi güzelliğinden ona güzellik veriyordu. Kendini ona, onu da kendi kendisine tanıtıyordu. Kendini tanı. Eğer kendimizi <clears throat> unutursak, burasını da gerçek bir alem zannederiz. Zaten öyle zannediyor muyuz? Öyle zannediyoruz tabii. Öyle zannediyoruz ki bir karış toprak için cinayetler işleniyor, savaşlar çıkıyor, yüzlerce, binlerce insan ölüyor. Ne uğruna? Bir hiç uğruna. Ölünce orası kimsenin oluyor mu? Hayır. Hep yerinde duruyor. Her birimiz kendi imtihanımızı oluyoruz, sonra gidiyoruz. Sonra başkaları geliyor. Kavga devam ediyor. Bu kavga köpeklerin kemiğe saldırması gibidir. Bir kemik için kendilerini, birbirlerini o kan revan içinde bırakmaları gibidir. Onların köpekten farkları yoktur. Haberi yok. Konuşuyor. Bir şey bildiğini zannediyor. Kendine göre fikirler üretiyor. Ama ne olursa olsun her şeyi bırakıp gideceğini de biliyor, onu yok sayıyor. Onu hatırlamak istemiyor.